otuz yıllık bir firmayız. Türkiye'deki altı yüz mezbahanenin dört yüzünde e, bizim imzamız var.
Tamamen yerli makineler.
Sayın Cavit Akçay Bey'in konuşması, Tokat Milletvekilimiz Sayın Profesör Doktor Celil Göçer Bey'in konuşması, Tokat Valimiz Sayın Cevdet Can Bey'in konuşması, Zile Müftümüz Sayın İdris Özarslan'ın kapanış duası.
Tamamıyla yerli.
Akçay Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Emekli Karapilot Binbaşı Sayın Cavit Akçay'ı konuşması için kürsüye davet.
Bizi bu güzel ve mübarek günde yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkürlerimi ifade ediyor, hoş geldiniz diyorum. Ben emekli Karapilot Binbaşı Cavit Akçay. Silahlı kuvvetlerde hizmet ettiğim süre boyunca doğduğum ve büyüdüğüm memleketime yatırımlar yapmanın ve çeşitli ticari faaliyetler içinde bulunmanın çabası ve gayreti içinde oldum. Vatana ve millete üniforma giyerek hizmet etmek ne kadar kutsal bir görev ise, ticaret yaparak, vergi ödeyerek, yatırımlar yaparak, istihdam yaparak, işsiz insanlara iş imkanı sunarak hizmet etmek de o kadar kutsal ve şerefli bir görevdir. Her zaman Zile'mize ve Tokat'ımıza nasıl faydalı oluruz, nasıl hizmet ederiz bilinciyle hizmet ettik ve etmeye de devam edeceğiz. bin dokuz yüz doksan altı yılından bu yana ticari alanda hayvancılık sektörünün içinde yer aldık. Akçay Şirketler Grubu olarak üç anonim şirket ve dört adet toplamda iki bin büyükbaş hayvan kapasiteli çiftliklerimiz ile besicilik ve süt hayvancılığı alanında faaliyet göstermekteyiz. Bu yatırım toplamda K D V dahil altı milyon Türk lirasıdır. yüzde ellisi Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu tarafından finanse edilmektedir. Tesisimizin günlük iki yüz büyükbaş, iki yüz elli küçükbaş kesim kapasitesi olup aynı zamanda böyle bir tesise bölgenin ihtiyacı vardı. Hamdolsun Rabbim bu tesisin temelini atmayı bizlere nasip etti. Bu tesisimizi Zile'ye kazan-, Zile'mize kazandıran çok büyük emekleri olan başta Sayın Valimiz Cevdet Can Bey'e, eski milletvekilimiz Şükrü Ayalan ve milletvekilimiz Celil Göçer Bey, Beylere, Zile Belediye Başkanımız Lütfü Vidinel'e Bey'e, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Ko-, İl Koordinatörü Ferit Yazar Bey'e, Cemsan firması ve Karaca Şirketler Grubu'na ve diğer kamu kurum ve kuruluşlarımızdaki müdür, müdür yardımcıları, memurlar ve tüm emeği geçenlerin desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum.
Kıymetli misafirler, Sayın Cavit Akçay'ı yerini almadan önce tesisimizin makine ekipman yapım işini üstlenen Cemsan Makine Bölge Yöneticisi Sayın Talha Yüksel'i kürsüye davet ediyorum.
Bu önemli ve kapsamlı projede Cemsan Makine ile çalışma tercihinde bulunan Sayın Cavit Akçay'a, Cevdet Akçay'a ve Serdar Akçay'a sonsuz teşekkürlerimizi bildiriyoruz. Bu projemizin vatana ve millete hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Ee, İnşallah daha iyi, daha uzun e, dönemlerde Akçay Şirketler grubuyla çalışmayı umut ediyoruz. Hepinize teşekkür ederim.
Akçay kardeşleri böyle güzel bir tesis kazandırdıkları için tebrik ediyorum. Hepsi genç yaşta güzel bir girişimcilik örneği göstererek bölgemize böyle bir tesis kazandırmakla birlikte aslında çok da güzel bir örnek davranış da sergilemiş oluyorlar. Devletimizin de politikaları vatandaşımızın teşebbüs kabiliyetini teşvik etmek, onun önündeki engelleri kaldırmak üzere şekillenmektedir. Tokat'ımızın elbette belki altın madeni yok, petrol yok ama altın gibi insanları var. Bizim en büyük madenimiz, en büyük potansiyelimiz yetişmiş insan gücümüz. Devletimiz de düzenlemeleriyle bu insan gücümüzün potansiyelini dinamiğe çevirmesine, yatırıma çevirmesine her türlü tedbiri almaktadır. Bu kardeşlerimizin yaptığı bu tesis de bunun güzel örneklerinden bir tanesidir. Önümüzdeki yıllarda yerel yönetimlerin, belediye başkanlarımızın imkanlarıyla, çalışmalarıyla bizlerin de Ankara'da teşvik ve destekleriyle birlikte Tokat'ımızın potansiyelinin çok daha fazla harekete geçeceğini, insanımızın ekmeğinin büyüyeceğini ve bölgemizden göçün tersine döneceğini şimdiden rahatlıkla söyleyebiliyorum. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Tekrar tebrik ediyorum Akçay kardeşlerim.
Evet, mübarek ve bereketli toprakları cömert insanlar artık alıştınız değil mi böyle? İnşallah hakikaten topraklar mübarek ve bereketli, insanlar da cömert. Sayın Milletvekilimiz, milletvekili adayımız, siyasi partinin temsilcileri, kaymakamımız, belediye başkanlarımız, çok değerli katılımcılar ve en önemlisi burada Akçay kardeşler ve Akçay ailesi. Tarım Bakanlığımızın son yıllarda yaptığı en iyi işlerden bir tanesi bir kırsal kalkınma ve destekleme kurumunu kurmasıdır. Bu kurum hakikaten çok doğru bir karardır ve iyi bir kurumdur ve başarılı da bir kurumdur. Onu söyleyeyim size. Bu kurumun e, bir beklentisi var. Diyor ki bana talep gelsin. Bana talep gelsin, bana proje gelsin. Hiç kimseyi kimseden ayırmıyor. Ve dolayısıyla gelen tüm projeleri, tüm talepleri değerlendiriyor ve hepsini destekliyor aşağı yukarı istisnasız. iki yüz elli yakın proje desteklenmiş Tokat'ta. Bunda yaklaşık seksen seksen beş milyon lirası hibe. Arkadaşlar bir kere daha söylüyorum. Önümüzdeki on yıl içerisinde, on beş yıl içerisinde bu topraklar Türkiye'nin en kıymetli toprakları olacak. Bunu buradan inanarak söylüyorum. Geçmişte diyoruz ki Tokat tarımda şöyleydi, efendim işte sanayide şöyleydi, efendim işte Osmanlı zamanında şöyle bir devdi. İpek yolu geçerken böyle bir büyük bir Tokat'tı. Bunu hep söyledim. Tokat'ın geleceği parlak diyorum. Kimlerle parlak? İşte böyle birbirine dayanmış, yaslanmış, Tokat için gayret gösteren müteşebbislerle gelecek parlak olacaktır diyorum. Hepinize saygı saygılar sunuyorum. Sunuyorum. Allah hayırlı mübarek etsin. Maşallah la kuvvete illa billah. Allah nazardan korusun diyorum sizlerden. Sağ olun, var olun.